Neverwinter nedir? Dungeons and Dragons hayranları tarafından Dungeons and Dragons hayranları için yapılan Neverwinter'da Cryptic Studios ve Perfect World unutulmuş diyarları daha önce hiç görülmediği şekilde hayata geçirerek şu ana kadarki en aksiyon dolu, en yoğun ve en eğlenceli D and D oyununu yapmak için yola çıktı. Never Kalesi'nin doruklarından volkanik Hotenow Dağı'nın derinliklerine oyuncular maceraları boyunca Faerûn'un kuzeyindeki Neverwinter şehrinin etrafında yer alan en tanınmış yerleri ziyaret edebilecek. Bilindik D and D maceracı sınıflarından bir kahramanın rolünü üstlenin. Örneğin muhafız savaşçı, kurnaz düzenbaz, kontrol büyücüsü, sadık ruhban ve daha bir sürüsü. Maceraya tek başınıza ya da arkadaşlarınızla atılıp yaşayan ölüler, orklar ve efsanevi yaratıklarla savaşarak bir zamanlar kuzeyin mücevheri olarak bilinen şehri eski görkemine kavuşturun. Neverwinter'ın oyun tasarım merkezinde daha çok aksiyon odaklı bir dövüş sistemi var. Türde standart olan hedef seçme sisteminden uzaklaşılması, Neverwinter'daki savaşları çok seri, yetenek tabanlı ve eğlenceli hale getiriyor. Klasik D and D canavarlarıyla savaşırken bloklayın, kaçın, nişan alın ve karşı saldırı yapın. Neverwinter'da maceracılar her geçen gün yeni bir şey keşfedebilir. Epik ana hikaye ve günlük etkinliklerin yanında Neverwinter, kullanımı kolay bir macera üretme aracı olan Foundry'yi sunuyor. Foundry, oyuncuların üretip paylaşmasına ve sınırsız sayıda yeni görev ve macera oynamasına olanak tanıyor. Dungeons and Dragons ve M M O hayranlarına bir selam niteliğinde olan Neverwinter, aksiyon dolu dövüşleri, günlük içerikleri ve klasik rol yapma öğeleriyle Cryptic Studios'un en büyük projesi olma özelliğini taşıyor. En iyi kısmı ise Neverwinter oynamanın yüzde yüz bedava olması. Neverwinter şehrinin cesur ve yetenekli kahramanlara ihtiyacı var. Onların yardımına koşacak mısın?